Aile ve topluma güç katan,
Kültür ve turizme güç katan,
Sağlığa güç katan,
Geleceğe güç katan,
Kardeşliğe güç katan,
Ekonomiye güç katan,
İş hayatına güç katan,
Yüreğine güç katan,
Değerlerimize güç katan,
Eğitime güç katan,
Akademiye ve bilime güç katan,
Türkiye'nin gücüne güç katan,
Güvenliğe ve huzura güç katan,
Adalete güç katan,
İnsanlığa güç katan,
Şehre güç katan,
Tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Yüreğindeki sevgi ve şefkati karşılıksız veren, üreten, eğiten, yetiştiren, fedakarlığın timsali tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor. Hepsine sevgi ve hürmetlerimi iletiyorum.